Yani.
Değil, evet.
Üniversitede gençlere anlatıyoruz. Ve e, Adana bölgesini sattık falan, filmi bitirdik yani.
Ne güzel, ne mutlu.
Ama ne acılar daha anlatsam, ne anlatsam yani felaket şeyler.
Evet, ne sıkıntılar.
E, yani onda öyle anlar var ki e, Müjde Ar filmin finalinde kendini yakıyor. Nasıl yapacağız? Yani Müjde Ar o sahneyi nasıl çekeceğiz? Hiçbir dijital teknoloji yok. Şimdi Müjde Ar gelmeden bile bir masada hallederiz onu. Ama sonra öyle bir şey yok ki.
Nasıl kotardınız orada?
Negatifle çekiyorsunuz. Neyse o. Ya Müjde Ar dedi ki, Mesut dedi, nasıl çekeceğim bunu? Dedim ki yani arkandan on beş metre uzakta bir e, sırık tutturacağım. Bir de önünden tutturacağım. Onun üzerinde üstüpü dedikleri bu tamiratta kullandıkları şeyler, paçavralar var.
Hı hı.
E, onlara sarıp üzerlerine benzin dökeceğim. O böyle yanarken uzaktan çekeceğim. Tele çekim deriz biz ona. Aradaki mesafeyi göstermez. Yakın plan sen de yanıyor gibi ah uf falan diyeceksin diye.
Hı.
E tabi onu çektik ama <clears throat> rahmetli Yücel abi seyretti. Mesut bu güzel ama dedi. Birkaç şey daha çek dedi yani. Birkaç plan daha ek.
Hı hı.
Nedir o? Bir kibrit detayı şak.
Hı.
Ondan sonra bir yerde paçaların tutuşması, bir göğüste tutuşması falan şeklinde çek. Biraz da saç belki çekebilirsen de koy, inandırır dedi yani. Anlatabiliyor muyum? Aa, çok güzel ve doğru. Daha ilk filmimiz olduğu için e, bunlara ihtiyacımız vardı boyutlara. Neyse çekelim dedik. Fatih'te caminin avlusunda lavabo vardı ve yer altındaydı. Üzeri de bir beton halinde. Orada çekelim dedik arkadaşlarla. E, sinema kulübüne gelip giden bir hanım arkadaş vardı. E, dublör lazım. Yani dublör bir hanım olacak ki eli işte hanım eli kibrit çakacak.
Hı hı.
Ateşi bacasını, bacağından, göğüslerinden falan bir şey alacaksın. Daha oynarım falan dedi ama yani kız bu sefer biz ne yaptık? Yere su koyduk. Üzerine benzin döktük. O da mantosunu giydi. Geldi. Kibrit aldık. Hadi hazır mısın? Hazırız. Motor diyeceğiz. Genç talebeler, üniversitede talebeler. Fakat titriyor, oynayamıyor, korkuyor. Ya dedi ben oynayacağım, oynayamayacağım falan, oynayamayacağım dedi ya. Ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Paranız yok ki gerçek dublör falan filan.
Doğru.
Dedim çıkart mantoyu. Aşağı in. Mantoyu çıkart. İçerisine de bir, bir yeşil çuha sarmıştık, ıslak.
Hı hı.
O çuhayı da çıkart dedim. Çıkarttı. Ben aldım. Kendi erkekler tuvaletine girdim. Çünkü altta tuvaletler var. Çuhayı sardım. Mantoyu giydim. İki de bana portakal verin dedim.
Bir de peruk.
Portakal da şey yaptım.
Ondan sonra pek tarafını çekmeyelim, şey yapalım dedik. Ondan sonra tabii hadi bakalım. Sırf onun el detayını aldım ama diğer detayları biraz saçım maçım biraz yandı ama <laughs> bazı şeyler. Yani başka bir aşktı, başka bir heyecandı, başka bir zorluktu.
Zor şartlar altında.
Başka bir, şimdi bir buçuk ayda önce bir sinema filmi çekemiyoruz, ciddi bir sinema filmini.
Doğru. Doğru.
O zaman ben ilk filmimde Ultrastar Müjde Ar'la on bir günde filmimi çekmişim.
on bir gün sürdü.
Nasıl bir tempo gerekiyor, nasıl bir şey gerekiyor, akıl almaz. Bakmayın şimdi ekip toplanıyor dört günde iki saatlik dizi çekiyor da.
Her şey bitiyor, doğru.
<laughs>
Şimdi siz Batı kültürünün çarpıklıklarına karşı durdunuz. İşte yaşanan olumsuzluklar vardı, hiçbir zaman duruşunuzu bozmadınız. E tabii ki rekorlar kıran eserleriniz var ama beni en çok etkileyen, çok küçüktüm, çok çocuk yaşta izlemiştim ama gözümün önüne gelir o kare. Kavanoz'daki Adam. Beş bölümlük bir diziydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Korkarak seyrediyordum Mesut Bey, inanın bana. Korkarak izlediğim ürkütücü geliyordu o dönemlerde bana. Yıl kaçtı? seksen yedi mi?
seksen altı.
seksen altı. İşte o da çocuktum ve ürkerek izliyordum ama illa izlemek istiyordum.
Sonra.
Merakla da bekliyordum. Türkiye'de bir ilk bilim kurgu olarak geçiyor yanlış bilmiyorsam eğer.
Evet.
Bir beyin naklini anlatan. Ürküten beyni başka, bedeni başka. O kadar farklı bir şey ki lütfen bilmeyenler de vardır, anlatır mısınız?
O ilginç bir projeydi.
Evet, çok ilginç.
O, o T R T'nin karşısına bunu getirdiğim zaman onun başında Mehmet Turan Akköprülü vardı. Aktif olarak. Ben de genç bir yönetmenim. Üstelik de beni televizyona almak istemiş. Ben de sizin dediklerinizi çekmem diye rest çekmişim. Bir yıl sonra karşılaştığımızda da e, aman bana proje getir diye söylemiş. Ben önce Mahşer diye Peyami Safa'dan bir şey çekmek istiyordum. O repertuarda reddedilince kendim getireceğim dedim. Onların verdikleri pek çok dizi vardı, reddettim. Perihan ablayı falan reddettim. Keşke. Yani bu kafayla olsa reddetmezdim ama o dönem <laughs> ben böyle basit şeyler mi çekeceğim falan diyordum. Bilim kurgusunu getirdim, şaşırdı adam. Dağlı bir yönetmenleri bile harcayacak bir şey. Nasıl cesaret ediyorsun dedi. Ben çekeceğim dedim. Çektim, müthiş bir sükse oldu. O Faik Baysal'ın bir eserinden ama eserle çok alakası yok. Sırf isim benzerliği var.
Hı hı. Evet.
Ee, orada hakikaten ilginçlik e, büyüktü ve şuradandı. Negatifle çekiyorsunuz.
Evet.
Yangından mal kaçırır gibi. Yani negatifte tepe tepe kullanamazsınız. Olmadı bir daha olmadı deme şansınız yok. Ee, ve bilim kurgu olabilecek hiçbir altyapınız yok yani. Ee, Hastanede yoğun bakım sahnesi çekeceksiniz. Oyuncu bekliyor. Biz de prodüksiyon amirini bekliyoruz. Niye? Bize bir e, yoğun bakım ünitesi bulsun diye. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bulsun diye e, biraz sonra koşarak getiriyor, bir tane ünite bulmuş. Onu takıyoruz oyuncuya, çekiyoruz. Tam çekimin yarısında hemşireler bağıra bağıra giriyor. Manyak mısınız, saçmalıyorsunuz diye. Meğer prodüksiyon amiri bir ada hastanın ağzından çekip getirmiş. Yok. Böyle böyle bilim kurgu. Hele ben o beyin nakli ameliyatının yapıldığı sahne var.
Hı hı.
Anlatsam dehşete düşersiniz.
Şimdi bir e, röportajınızda okudum. E, popüler bir yönetmen olmadığınızı söylüyorsunuz ama yaptığınız işler o kadar çok ön planda ki bana göre öyle. Reis Bey de bunlardan biri. E, okulda hatta kitap olarak okutulmuş, doğru biliyorum değil mi?
Evet.
Ve bu sizin hayalinizmiş galiba gençken.
Tabii. Tabii yani film yaparken e, iki proje vardı birinci planda kafamda.
Hı hı.
Bir Reis Bey, diğeri Para, üstadın eserleri bunlar.
Evet.
Parayı çekmek nasip olmadı. Onun önünde bizzat engel olan üstadın yakınları. Ama onu çekebilseydim gene gerçekten kafamdaki gibi muhteşem olacaktı yani. Nitekim Reis Bey'e de hamdolsun.
Hı hı.
Ee, öyle mükemmel o şartlar içerisinde öyle mükemmel bir sonuç çıktı ki hala pek çok e, hukuk talebeleri onu ders olarak seyrediyorlar, okuyorlar.
Evet.
O, o kitabı da keza üstadın nefesi çok büyük yani.
Bir de şey var, Anne ya da Leyla. Annelik temasını öne çıkaran e, filmlerinizden biri. E, yaparken amacınız neydi bu filmi hazırlarken?
Şimdi e, şöyle, ben e, sinemada bu o kafamdaki düşünceyi aktarabilmek adına inancımı, heyecanımı, fikir ve estetik sancılarımı aktarabilmek adına çok acılar çektim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.